Bak şimdi.
Evet, bu çok bu Arapça.
İmaya bak ve
Bilindik bir şey bu yani. Bu bilerek bence.
bilerek mi yapıyor? Bak. <laughs>
<laughs>
Şimdi
Murat yani bu Murat'ı asi zamandan falan hep hayal ediyorum da. Yani çok büyük bir değişim geçirdi bence.
işte onu diyorum bak. Şimdi
Yani bana göre hata, hep söyleyeceğim, hep söylüyorum Murat için ama
Baby,
bak.
dinlemiyorsun Murat'cığım, dinlemiyorsun.
I sing in my dream. Oh my God, an Arabic song. What's this? This song is amazing. I love it.
Bu kadar İngilizce bildiği için bunu kullanma.
I want to go back in my Bye.
<laughs> Şaka şaka.
Evet.
Evet. Ya bunlar aslında yani herkes sosyal medyasında bir şeyler koyuyor, espriler yapıyor falan. Ama yani Murat'la alakalı bak bu kadar projede olmasına rağmen şu anda bir yarışma programı sunuyor, bir sürü filmler çekti, değil mi? Yani şu anda aslında en konuşulan dönemi aslında.
Evet, doğru.
Ama en konuşulmayan o asi zamanları, işte ne bileyim bir tane daha vardı, bir dizisi daha falan. Ya orada sanki böyle daha ulaşılmaz, daha böyle stardı. Yani şimdi artık bu halleri
Çünkü bak onu diyorum bak Tolgan Sayışman için de onu söylüyorum. Murat Yıldırım için de onu söylüyorum. Bak işte arabanın içinde tam tabii ki bilgisi var Murat'ın bu videoyu çektiğinden. Murat'tan izinsiz yayınlamamış. Yani horul horul horlarken çekilmiş bir video değil bu. Zaten rüyamda bak işte Tolga'nın eşi de öyleydi. Şimdi bu adamlar sonuçta sadece Türkiye'de değil Arap dünyasından Orta Asya'ya, Uzak Doğu'ya ve Latin Amerika'ya kadar pek çok yerde hayranları olan şeyler. Yani bu adamların bugüne kadar bir duruşları, bir şeyleri vardı, anladın mı?
işte onu.
Bir çizgileri vardı. Şimdi birden bunlar evlenince ya da sevgilileri olunca neyse.
Genelde yabancı gelin alanlarda böyle bir saçmalama oluyor. Yani şöyle, bunlar bir şekilde eşlerini meşru etmek için mi artık? Yani bilemiyorum, daha sempatik olsun diye mi? Onların da hoşuna gitmek için mi? Ne olduğunu bilmiyorum. Bak farkındaysan Serdar eşinle çok anılmaya başladı. Devamlı hanım hanım. Her röportajında her şeyi onu sokuyor. Ondan sonra başka kim vardı? Şey işte Almeda.
Tolgahan, evet.
Yani artık bunlar bir birey olmaktan çıktılar, couple olarak anılıyorlar ve böyle anılmak istiyorlar ve hep böyle röportaj. Bu sefer kendi kariyerlerine zarar veriyorlar.
Çünkü
Bunun farkında değiller mi? Kimse söylemiyor mu acaba diye düşünüyorum.
işte biz söylüyoruz buradan bak. Ya işte söyleye söyleye Tolgahan sosyal medya yasağını koydu şeye, Almeda'ya.
Söylüyoruz, kaçıncı da söylüyoruz?
Sosyal medyadan paylaşımlar yaptırtmıyor. Şimdi Murat Yıldırım da benzer bir şey yapması lazım. Çünkü muhtemelen işte eşini kırmıyor. Kadın tarafı böyle paylaşmayı seviyor ya. İşte Murat Yıldırım bak benim yanımda bilmem ne eşim.
Evet.
Uyurken işte rüyasında Arapça şarkı görüyor falan diyemez. Ay ne kadar sempatik olduk.
Aşkım diye bu fotoğrafı koyuyor. Ama ben bir şey söyleyeyim. Murat sempatik değil.
Değil. Yani bunlar sempatik değil ve senin oyunculuğundan ve bugüne kadar yapmış olduğun o birikimden alıyor bunlar.
Gerçekten değil yani.
Güzel değil. Yani ben mesela yani nasıl söyleyeyim bilmem. Halit mesela.
Hı hı.
Bergüzar Korel ve Halit neydi?
Aynen. Halit Ergenç. Aha.
Halit Ergenç. Adamın nasıl bir duruşu var?
Aynen. Niye ondan mesela Bergüzar'la Halit'i niye böyle videolarını görmüyoruz?
Arada çok çok sempatik birileri çekmiş bir doğum gününden falan var ama yani böyle
O kadar. Ya da Kıvanç'la Başak'ı da görmüyoruz mesela.
evet ya.
Hani bir fotoğraf koyarlar, ne bileyim doğum gününden, oradan buradan bir tatilden bir şey koyarlar. Ama bunlar
Şimdi oyuncu olunca hani şarkıcı olduğunuz zaman başka bir dünya arkadaşlar. Şarkıcılar daha medyatikler. Yani daha magazin aslında şarkıcıların üzerinde ve şarkıcılar yıllardır konuşurlar. Konuşmalarında bir anlamsızlığı olmaz çünkü herkes ilgilidir.
hep konuşuyor, hep polemik içindeler.
Evet yani hayır şarkıcı ama oyuncuların olmaması gerekiyor çünkü bir hikayeyi canlandırıyorlar ya.
Oyuncular böyle değil ama.
O hikayeyi canlandırırken inandırıcılıkları gidiyor. Yani o yüzden de çok konuşmaları, çok böyle magazinsel figürler gibi. Hani bizde kabul görür. Bizi sabaha kadar dinlersiniz ama oyunculara yaptığınız zaman, dinlediğiniz zaman o şeye gidiyor, değerinden kaybediyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben.
Evet. Bu videoyu İmane yayınladı değil mi arkadaşlar? Ya Murat Yıldırım sayfasında değil, İmane'nin sayfasında.
Ama Murat istese yayınlatmaz yani.
Şimdi muhtemelen Murat'ın söylediği şarkı da İmane'nin söylediği, İmane'nin ya bir arkadaşıdır belki. Çünkü orada şeye nedir o, Fas'ta takipçileri daha çok tabii ki İmane'nin. Ya oradaki bir arkadaşıdır ya oraya bir favor yapıyordur. Anladın mı?
Faslı bir şarkıcının zaten Farsça şarkı.
Şimdi evet, öyle bir şarkıyı mırıldanıp aa diyor bu şarkı ne kadar iyi falan diyor Murat Yıldırım.
Evet. Doğazi diye birisininmiş.
Evet bak dolayısıyla onu kız istiyor.
Ya tamam, ben de sana diyorum ki kadın istese de, sadece bu görüntü için söylemiyorum ben.
Kadın tarafı istiyor. Bunu koyalım hayatım.
Mesela Recep İvedik de öv beni diyor. Ya bu mesela sempatik adam, komedyen. Hani tamam o evet Şahan için, tamam mı?
Kim için dedin? Tabii.
Yani Şahan yaptığı zaman bu sempatik geliyor. Ama herkese de olmuyor espri yani. Herkese, gene söylüyorum, Murat bugün Türkiye'deki ilk 4 tane jönden bir tanesi bana göre.
Bak Faslı şarkıcı Dozi'ymiş. Ve zaten İmane bu videoyu paylaştıktan sonra Faslı şarkıcı da altına Allah sizi korusun. İmane ve Murat'ın bu sürprizine çok şaşırdım. Murat çok uyumlu söylemiş. İmane seni seviyorum diye yazmış.
Tamam yani o ona jest yapmış olabilir.
Arkadaşına jest yapmış.
Sadece bunun için değil, çok fazla magazinsel, yani çok magazin içerisinde oldu.
Hiçbir itirazımız yok.
Hiçbir dizi oyuncusu bu kadar magazin şeyinde değil.
Evet.
Yani ben Murat'ı çok sevdiğim için ve demin de söyledim, ilk 4 aktörden, jönden bir tanesi bence Türkiye'de. Ama bunun değerini kaybettiriyor. Birazcık yani herkes her dakika eşinle gözükmek ve bir röportaj vermek değil, zorunda değilsin yani.
Evet.
İşte kadınlar yapıyor hayatım, kadınlar.
Halit Ergenç veriyor mu?
Hayatım, aşkım şunu yapalım, bunu yapalım mı falan filan. Bizim oyuncular da eşlerini çok sevdikleri için onları kıramıyorlar.
Yok. Ben mesela kendi hesabıma koyabilirim ama erkek arkadaşım koymak istemediği zaman koymuyor yani.
Evet.
Herkesin bir duruşu var yani, onu yaptırtmayacaksın yani.
Evet, o yüzden ben bizim oyuncularla evli olan hanımları bir kez de...
Engin Akyürek'i bir kere öyle gördük mü ya? Hiç görmedik mesela.
Evet.
Halit'i görmedik yani. O yüzden de böyle bir ağır duruşları var. İnsan saygı duyuyor yani. Ben Murat'ın da bunu muhafaza etmesini istiyorum. Sevdiğimiz için söylüyoruz bunu yani.
Aynen.